70'li yıllarda Mardin'in Ömerli ilçesinden açlık ve sefalet dolayısıyla göç eden Diyarbakır'a gelen iki amcaoğlunun hikayesini anlatacağız bugün. Yanımda Hasan amca var. Hasan amca 70'li yıllarda açlık ve sefaletten dolayı ailesiyle birlikte Diyarbakır'a göç etti. O gün bugündür geldikleri bu memlekette hamallık mesleğini icra ediyorlar.
Şuraya bırak, şuraya. Şu masanın üstüne. Tamam. Sağ olasın.
Hasan dayı, Hasan Ökmen dayı, 70'li yıllarda Diyarbakır'a geldiniz.
Evet.
Ailenizle birlikte.
Evet.
Oradaki açlık ve sefaletten dolayı Diyarbakır'ı tercih ettiniz.
Evet. Evet.
Bize hikayenizi anlatabilir misiniz?
Vallahi işte o zamandan beri gelmişiz. Diyarbakır'da hamallık yapıyoruz. Bu meslek, bu çekçek arabasıyla hamallık yapıyoruz. Bu mesleği seçmişiz. Bu böyle devam ediyoruz.
Yani geldiğiniz günden bugüne hep aynı işi yaptınız.
Evet. Hep Aynı işi yapıyoruz.
Bu hamallık mesleğini yaptınız.
Evet, evet, aynen öyle.
Doyabildiniz mi peki? Bu ailenizi geçindirebildiniz mi?
Yok, vallahi iş yok, iş.
Nasıl zamanlar yaşadınız? Bize anlatın biraz onu.
İş yok. Bazen, vallahi bazen haftalarca siftah etmiyoruz. Bazen yani bazen 50 milyon, 100 milyon, bazen hiç siftah etmiyoruz. Bazen iş yani şeydir, yani perişan oluyor.
Ne olursa olsun tabii her gün işinin başındasın.
Her gün geliyoruz ama yani
Her gün ekmek teknenle birlikte her gün yollara çıkıyorsun.
Her gün çıkıyoruz ama iş yok. Valla bu şeyden dolayı zaten bu depremden dolayı daha beter zaten hiç iş durmuş. Hiç iş yapamıyoruz zaten.
Evet.
Yaşınız da bayağı bir ilerledi. Hala o eski gücünüzde, kuvvetinizde misiniz? Mesela ağır şeyler taşıdığınızı görüyoruz.
Ya vallahi, vallahi o kadar daha edemiyoruz vallahi.
Yükleriniz bayağı ağır sizin.
Ben ev taşıması daha edemiyoruz. Eskiden yapıyordu mesela. Dördüncü, beşinci kattan ev taşıyordu. Şimdi daha yaşlanmış, daha edemiyoruz. Böyle hafif bir iş oldu mu çekçekle götürüyoruz mesela. Daha katmatlara edemiyoruz çıkarak. Yani eşyaları daha edemiyoruz. Bir dördüncü, beşinci kata edemiyoruz daha. Gücümüz kalmamış. Fakat böyle düz mesela olsa mesela yakın yerler o kaç parça at götürüyoruz mesela odur. Ondan sonra gelip yine burada oturuyoruz, bekliyoruz akşama kadar. Kısmet neyse odur, onu bekliyoruz.
Peki bize gençlik yıllarında böyle kaldırdığın ağır yüklerden bahseder misin? Mesela neler kaldırdın?
Gençlik yıllarda zaten ev taşıyorduk. O zaman zaten bu evden eve taşıma şey de yoktu. Biz taşıyorduk. 6. kattan 6. kata ev taşıyorduk. 7. kattan biz ev taşıyorduk. O zaman gücümüz yerindeydi, kuvvetliydi mesela, gençtik. Sonradan bu evden evler çıktı. Artık zaten biz de daha edemiyoruz o ev taşımaya. Ondan sonra biz yaşımız ilerledi, daha edemiyoruz. Çekçekle işte bu hamallığı devam ediyoruz.
Bu deprem döneminde bu evden eve taşımalarla ilgili vatandaşın sıkıntısı oldu, şikayeti oldu.
Evet.
Yani yüksek rakamlar istediler, fırsatçılık yaptıklarını söylediler.
Evet. Evet. Evet.
Muhtemelen siz de evlere yardım ettiniz, ev taşımalarına yardım ettiniz. Siz bunlarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Yani o fırsatçılık yapılmalı mıydı o deprem döneminde?
Vallahi o fırsatçılık günah bir şeydir. Yani böyle fırsatçılık, böyle fazla para almak yani iyi değil yani. Fırsatçılık iyi bir şey değil. Bir de o ben mesela evden eve mesela benim baldızımın evi o da hasarlıydı. 10 milyar şeye verdi. Evden eve şey verdi. Nakliye parası verdi. Yazık günah değil mi yani? İnsan gerek birbirine yardımcı ola, gerek birbirine destek ola. Yani bu zamanda gerek hep birbirinize işte yardımcı ola. Böyle fırsatçılık kötü bir şeydir, iyi bir şey değil yani. Ya.
Şimdi senin yaşın bayağı bir ilerlemiş. Bir gün bile sigortan da yok anladığım kadarıyla.
Ya sigorta yoktur, yok sigortamız yok.
Yani bu işi ne zamana kadar sürdürmeyi planlıyorsun? Nasıl yapacaksın?
Çok çok yapsa 5-10 sene daha belki yaparız ya yapmayı. O da ömrümüz yeterse, o da. O da daha artık edemiyoruz yani bu ağır işleri daha edemiyoruz, taşımaya daha edemiyoruz böyle. Hafif hafif iş olursa daha gidiyoruz. Daha edemiyoruz ev taşımaya daha gidemiyoruz, edemiyoruz. Çünkü gücümüz kalmamış eskisi gibi.
Bakmakla yükümlü olduğun kaç kişi var ailenle ilgili?
Üç kişi.
Üç kişiye bakıyorsun.
Evet.
Eviniz sizin mi, kira mı?
Vallahi kirada oturuyorum.
Kirada oturuyorsun.
Ayda 1,5 milyon veriyorum, kiraya veriyorum.
Kira veriyorsun.
Evet.
Siz çalışmadığınız zamanlarda geçinmek çok zor olur o zaman. Değil mi?
Tabii ya, tabii geçinmek zordu tabii. Geçinmek zordu. Biz çalışmadığımız zaman perişan oluyoruz. Ya.
Evet. Yani gençlere ne tavsiye etmek istersin? Mesela bu yaşına kadar sen çalıştın. Bu yaşına kadar ekmeğini taştan çıkarttın deyim yerindeyse. Onlara ne tavsiyede bulunursun?
Vallahi gençlere ne tavsiye edeceğim ama herkes kendine bir iş bulsun çalışsın ben. Ben ne tavsiye edeceğim onlara? Herkes kendine bir iş bulsun çalışsın.
Alo. Halis Serhat buradasın. Abi? Buradasın. Ben buradayım ha. Tamam, arabayı getirme, gel gene. Tamam abi. Halis abi gel. Var, sana kapıya gideceğim. Kaça götürsün?
Para kapı.
He.
2 torba.
Yok, 5 torbadır.
30, 35 varsa.
35. 30'a seni kurtarıyorsa yok.
30 lira mı?
E, tamam sana 30 veririz. Hadi yükle, arabanı getir.
Tamam.
Arabanı getir. Al bu 5 torbayı al götür. Sana kapı var. Arabayı yap. Gel benden al.
Hasan dayının hikayesi böyleydi. Şimdi kendisiyle birlikte Diyarbakır'a göçen, Ömerli'den Diyarbakır'a göçen ve aynı kaderi paylaştığı 50 yıla aşkın bir süredir aynı sokakta, aynı arabayla, aynı mesleği yaptığı amcasının oğlu Salih amcayı, Salih dayıyı dinleyeceğiz.
Yok, yoksulluk için geldik Diyarbakır'a. Bizim köyde bir şey yoktu. İş yoktu. Mecbur geldik Diyarbakır'a. Çalıştık, hamallık yaptık. Ne yapak? Öyle yani.
Geldiniz, ne buldunuz burada?
Vallahi bir şey bulmadık. Ama geldik hamallıktan başka bir şey bulmadık. Zamanında bizim iş vardı, biz yapmadık. O zaman ucuzdu, biz yapmadık. Şimdi pişman olmuşuz. Şimdi pişman olmuşuz.
Bir mesleğiniz yoktu, hamallık mesleği yaptınız değil mi?
Yok, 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 yok.
Hiçbir mesleğiniz yok.
Hiçbir meslek yok. Ama hamallık yok abi. Ne?
Köyünüzde okul da yoktu herhalde okuyacak.
Bizim yok, o zaman okul yoktu. O zaman okul yoktu.
Okumadınız değil mi?
Yok, okumadık. Fakirlikten okumadık. Gücümüz yoktu. Ha, güç olsa ya çalışırdık. Güç yok.
Peki geldin Diyarbakır surlarına, sur sokaklarına girdin.
Ha.
Ekmek tekneni, çekçek arabanı aldın.
Evet.
Başladın. Ne hissettin o zaman? Böyle bize anlat biraz.
Vallahi geldik. Arabadan iş yaptık, hamallık yaptık, işte bir şeyler yaptık. Gittik Zerzevan'a gittik, çalıştık. Madi kapıyı, Deryakhani var, Derya kapıyı orada yaptık, hamallık yaptık. Kasada mal gelirdi, indirdik. Domates gelirdi, patlıcan gelirdi, çiçek gelirdi, indirdik. Yükleme, o zaman yüklüydü o zaman.
İşiniz gücünüz indirme, bindirme.
O ya.
Gücünüz kuvvetiniz yerindeyken.
O zaman kuvvetliydi baba, o zaman. Şimdi bizim gücümüz kalmadı.
Evet.
Şimdi benim yaşım bu kadar, daha da bunda ne yapacağız? İş yok, güç yok. Bize göre iş var mı, biz yapamıyoruz. Yorulmuşuz. Yaş gitmiş.
Kaç yaşına girdin Hasan dayı?
Yani ben yaşım valla 10, yani 19, 20 vardı yoktu. Biz geldik buraya. O Şimdi 74 yaşındayım.
Şu an kaç yaşındasın? 74 yaşındasın.
Ha, ha.
Yani 50 küsür yıldır ekmek teknende olan bu çekçeğinle Her gün işe başlıyorsun ve mesaini burada bitirip evine gidiyorsun.
Evet, evet. Aynen öyle. Olduğu zaman yapıyoruz, olmadığı zaman bir eve gidiyoruz.
Evet.
Ne yapalım?
O zamanki gelir ile bu zamanki gelir arasında bir fark var mı?
O zaman para kıymetliydi. Mesela 1 lira, 2 lira mesela bir ekmek o zaman 40 kuruştu. Şimdi bir ekmek olmuş 10 milyon, 15 milyon olmuş. Nasıl idare ederiz? İdare zor. İdare zor. Bir kilo domates 15-20 milyon. Ondan sonra bir ekmek 10-15 milyon olmuş. Her şey pahalı olmuş. Biz idare edemiyoruz.
Elinin emeği helalinden kazancın tadı da bir başka oluyor değil mi?
Oldu, başka bir şey yok.
Nasıl olur mesela o elinin emeği helal kazanç?
Abi, ya idare yapıyor yavaş yavaş. Ne ya? İdare yapıyor yavaş yavaş. Az eğer çok değil. Ne yapıyor? İdare ediyor. Biz ter töküyoruz. Vallahi ter affedersin biz 5. katı, 6. katı biz eşya çekip indirdik. Şimdi yaşımız gitmiş. Biz de o işi yapamıyoruz daha.
Evet.
Şimdi mesela eskiden vallahi ben buzdolabı çıkardım, 7. kata çıkardım. Şimdi yapamıyorum. İhtiyar olmuşum. Ya yapamıyor, daha yapamıyor.
Ama yine de çalışmak zorundasın.
Ne Mecburi, mecburi ekmek parası ne yapar?
Evine ekmek. Evet.
Çalışmazsa aç kalırız.
Evet, sigortan emekliliğin de yok.
Sigorta yok, emekliliğimiz yok.
Pişman mısın sigorta olmaması?
O zaman biz yapmadık, pişman olduk ama biz yapmadık o zaman. Kimse bilmiyordu böyle sigorta var mı yok mu? Biz bilemiyorduk.
Evet.
Eğer bilseydik biz artık yapardık. Yani sigorta bizi yani biz ya, sigorta ne yapacağız? Yani kimse sigorta sormadı, kimse sigorta bir şey yapmadı.
Keşke olsaydı diyor musun şimdi?
Abi pişman olduk.
Pişman oldunuz.
Ha.
Mesela geliriniz nedir? Yani bunun dışında bir geliriniz var mı?
Yok, Yok.
Yaşlılık maaşı var tabii devletin verdiği.
İki yaşlı maaşı alıyor. Ha.
O da çok herhalde.
O da bize etmiyor, bize etmiyor. Nerede? Her şey pahalı olmuş, elektrik pahalı, su pahalı, ekmek pahalı, hesap pahalı. Yani zorla, onu zor idare yapıyor. Zorla idare yapıyor.
Peki aile nüfusunuz kaç kişi, kaç kişiye bakıyorsunuz?
Abi biz, valla şimdi şu anda ben dört kişiye bakıyorum. Dört kişiye.
Dört kişiye.
Ha, valla. Şu anda, şu anda.
Zorlanıyor musunuz peki?
Ne yap, ne yap abi, ne yap?
Evet.
Ne yapar? Valla bir kız bir oğlan evde çalışamıyor. Rahatsız da çalışamıyorlar. Mecburen çalışıyor. Ne yapar?
Her şeye rağmen yine de çok şükür diyorsunuz.
Ne yapar? İdare yapıyor, ne yapar? Az çok idare yapıyor.
Ramazan ayındayız.
Ramazan'da biz
Buna rağmen yine çalışıyorsunuz. Oruçlusunuz galiba.
Oruçluyuz valla.
Evet.
Allah kabul ederse oruçluyuz. Ne yap abi? Çalışsınlar, bunu çalışsın, Allah çalışsınlar, kimse rahatsız etmesinler. Bu hayat pahalılığı zor olmuş. Çok zor olmuş. Her şey pahalı olmuş, her şey şey olmuş. Tabii biz idare edemiyor ha. Her şey pahalı oldu baba. Abi bir ekmek olmuş 12, 10, 15 milyon olmuş. Nasıl idare eder? Bir kilo domates 15-20 milyon. Bir elma, kilo elma 15 milyon. Bir domates 20 milyon. Bir salatalık 20 milyon. Nasıl idare eder? İdare edemiyor.
Alamadığınız bir şey var mı? Keşke alabilseydi dediğiniz bir şey var mı?
Abi olsaydı alırdı. Yok, yok diyor. Ne yapar? Bizim gücümüz yok diyor.
Sağ olasın. Ne var ne yok?
İş yok, vallahi iş yok abi.
İş yok.
İş yok abi.
Allah büyüktür, iş yok.
İş yok, ne yapalım? Allah büyüktür. Allah büyüktür.